Temizlediğimiz 7-8 çukur herhalde. Ben böyle videoya daldım. Selam vermeyi unuttum ya. Sabahtan beri de çekiyoruz. Selam vermedik. Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. İhtiyarın biraz ısınmasını bekliyorum. Hava soğuk. Buz gibi bir rüzgar var. Şöyle arkasında kasa bağlı ekler çıkarılmış. Taş atacağız bugün. Taş atmaya gideceğiz. Tarlaya gidiyoruz şimdi. Felek mi? Canım bir kaşkı.
Taş atacağımız yere geldik. Şu taşları atacağız. Geçen sene iş makinesiyle, kepçeyle bunları böyle kasmıştık. Buraya ağaç ekeceğiz. Zeytin ağacı ekmeyi düşünüyoruz. Şöyle ihtiyarı kasasıyla çektik yanlarına. Şunları alıp böyle atacağız. Şu kazdığımız yerleri temizleyip içine ağaç ekeceğiz. Hava güneşli fakat buz gibi bir rüzgar var. Şu aşağısı komple bizim. Buğdaylar yemyeşil. İçinde koyunlarımız otlanıyor. Böyle buradan sol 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 gidip hepsini temizleyeceğiz. Yani şunun gibi bir 130 tane olması gerekiyor. 130 tane ağaç ekmeyi düşünüyoruz. Biz işbaşı yaptık.
Şu sağ tarafta birkaç tane zeytin ağacımız kalmıştı budanmamış. Onları geçen budadım. Şöyle koca koca ağaçlar. Şu büyük dallar kestim. Büyük dallar çıktı. Babam hepsini buraya yaymış. Keçiler, koyun karışık otlanıyorlar burada. Ben böyle videoya daldım. Selam vermeyi unuttum ya. Sabahtan beri de çekiyoruz. Selam vermedik. Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz de iyiyiz arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. İş güç, belli bazı sıkıntılar, gidişat derken anca fırsat oldu. Umarım iyisinizdir. İşlere köyde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir hava değerlendirelim dedik. Taş atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Çalışmaya devam. Bu bizim temizlediğimiz 7-8 çukur herhalde. Kasamız doldu. Şimdi boşaltmaya götürüyorum. Şöyle doldurduk. Taşlarını ayıklaya ayıklaya. Ayıklaya ayıklaya. <laughs> Şimdi şu sağ tarafta ileride trafonun oralarda boşaltmaya götürüyorum arkadaşlar.
Biz de şu yukarıdan böyle temizliğe temizliğe geldik. İkinci kasamızı doldurduk. Hep de buraları gösterip sizi sıkmak istemiyorum. Şu an ikinci kasayı boşaltmaya gidiyorum. Saat 3'ü geçti. Hava iyice soğudu. Güneşin etkisi kalmadı. Eve gideceğiz sonra. Eve gitmeden gene videoyu açarım. Arkadaşlar şurası kaldı. Şuradan böyle böyle buralar kaldı. 2 günlük iş kaldı işte. Biz böyle şuradan böyle temizliğe temizliğe böyle geliyoruz. İkinci kasayı boşaltmaya gidiyorum şu an. Bu benim boşalttığım üçüncü kasa. Bugünlük bu kadar yeter. Şunun gibi 3 tane doldurduk. Şu an üçüncüsünü boşaltıyorum. Öğle gibi gelmiştik. Öğlen 12 gibi anca 3 kasa doldurabildik. Şöyle geri çekileyim de altında kalmayalım.
Eve gideceğiz şimdi. Eve gitmeden önce bir mısır tarlasına uğrayacağız. Bir torba mısırımız var. Onu eve götürmemiz lazım. Mısırları getirdim. Mısırları getirdim. Şöyle şuraya bıraktım. Önceden de vardı. Biz bunları tavuklar için getirdik arkadaşlar. Mısır tarlasında böyle biçerin almadığı, böyle kırdığı, döküp attığı mısırları topladık. Getirdik, tavuklara vereceğiz. Tavuk mısırları gerçekten çok seviyor. Vakit akşama doğru, hava soğuk. Gidip yemek yiyeceğim.
Burası videonun sonu olsun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar, bir de bir ricam olacak. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız ve kanala abone olmanız beni gerçekten motive ediyor. Böyle videoların devamının gelmesini hani sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.